Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslimûn. Sadakallâhul azîm. Çok aziz ve çok kıymetli davetliler. İlk önce kelamın en güzeli olan Allah'ın selamıyla hepinizi selamlar. Ve bu düğün merasiminin de her iki tarafa hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Allahu Teala bu evlenen kardeşlerimizin arasına sevgi, saygı, hoşgörü, muhabbet, birlik ve beraberlik içerisinde bir hayat sürmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Allahu Teala evlatlarını, yavrularını dini mübini İslam'a, vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirmelerini de yine Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Aziz ve çok kıymetli davetliler, elhamdülillah kardeşimiz hakikaten İslam davasına gönül vermiş. Yani hani diyorlar ya arkadaşlar, tevhid eri. Tevhid erleri ki muhterem kardeşlerimiz imanıyla titretir bunlar gökleri ve yerleri. Dolayısıyla elhamdülillah kendine has bir zevce seçmiş. İnşallah hem damadı hem gelin kardeşimizi, bacımızı dini mübini İslam'a hizmet eden mücahitlerden olmasını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz inşallah. Aziz kardeşlerimiz, biliyorsunuz evlilik dinimizin, inancımızın bir gereğidir. Manevi bir bağ, koruyucu bir kaledir. Ama şöyle bir gerçek vardır ki bu kaleyi içten ve dıştan yıkmaya çalışan bir takım şer güçler vardır muhterem kardeşlerimiz. Onun için evliliği sağlam temeller üzerine atabilmek ancak İslam'la mümkündür. Dikkat ederseniz her gün dehşet verici bir haberle uyanıyoruz. Her gün dehşet verici bir haber. Öyle ki ailesini öldüren, çocuklarını kurşuna dizen, yani bu aziz millete, bu şerefli millete yakışmayan bir takım hakikaten korkunç olaylarla uyanıyoruz. Ey aziz kardeşlerimiz, şu gerçeği unutmamak lazımdır. İslam dini, ıslah dinidir. Ve dinin her bir hükmü aslında çok kıymetlidir. Dolayısıyla aziz kardeşlerimiz, dünyaya yön, tarihe şan verecek olan İslam'dır. Dünyanın imarı ve ıslahı ancak İslam'la mümkündür. Onun için muhterem kardeşlerimiz, Damat efendi de Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu sorumluluğu ailesine karşı kullanması ve gelin hanımın da sorumluluğunu, dini sorumluluğunu kocasına karşı kullanması lazımdır. Mutluluğun kaynağı budur. Saadetin kaynağı budur. Onun için muhterem kardeşlerimiz, görüyoruz ki evlilik müessesesinden daha çok boşanma olayları ayyuka çıkmış. Sebebi nedir? Dikkat ederseniz muhteremler, Batı kültürü bizleri o kadar istila etti, o kadar kuşattı ki onların örfleri, adetleri, gelenekleri, görenekleri tam manasıyla gençliğimizi istila etti. Ve bir gençlik yetişiyor. Kendi dinine, inancına, kitabına, milli ve manevi değerlerine yabancı bir gençlik yetişiyor. Yabancı bir toplum yetişiyor. Onun için muhterem kardeşlerimiz, gençliğimizin durumu aynen freni patlamış araba, raydan çıkmış tren, pusulayı yitirmiş gemi misali. Nereye gittiğini bilmiyor. Onun için ey aziz kardeşlerimiz, ey analar, ey babalar, bizlere çok ağır görevler düşüyor. Çünkü bugünün çocuğu geleceğin başbakanıdır, reis-i cumhurudur, devlet reisidir, memurudur, şehidimizdir, sütçü imamımızdır. Öyleyse anneler bu evladını öyle bir yetiştirecek ki bu dini nesilden nesile taşıyacak evlatlar yetiştirmesi lazımdır. Hakikaten bugün sütçü imamlar yetiştirecek, Ulubatlı Hasanlar yetiştirecek annelere ihtiyaç vardır. Ey aziz kardeşlerimiz, elhamdülillah işte buraya girerken bir takım kardeşlerimizi gördük. Muhteremler, İslam'ın koyduğu bir kural vardır. Yani Müslüman müstakil değildir. Kendi kafasına, kendi görüşüne, kendi anlayışına göre bu dini yaşama hakkına sahip değildir. Dinde bir takım kurallar vardır. Hükümler vardır. Kuralları da Allah koyar. Dolayısıyla tesettür Allah'ın kesin emridir. Ayetle, hadisle, icma ile sabittir. Dolayısıyla tesettür İslam'ın sembolleşmiş bir bayrağıdır. Bizi biz yapan değerlerdendir muhterem kardeşlerimiz. Çanakkale'yi geçilmez yapan o Mehmetçik değildi. Ya o Mehmetçiğin analarıydı. Namus sembolleri olan ki bir ere annesi askere Çanakkale'ye gönderirken başına kına yakmış. Arkadaşları onunla alay ediyorlar. O da annesine mektup yazıyor. Anne, niçin benim başıma kına yaktın? Arkadaşlarım benimle alay ediyor diyor. Annesi cevap yazıyor. Yavrum evladım, bizde evlenecek gelin hanımın eline kına yakarlar.
Kurban olan koça kına yakarlar. Ben de seni diyor Allah'a kurban etmek için, vatana kurban etmek için kına yaktım yavrum diyor. Anayı görüyor musun? İşte Çanakkale'yi geçilmez yapan bu analardı bunlar. Sembol, namus sembolleri, iffet sembolleriydi. Ey aziz kardeşlerimiz, hakikaten bugün bu analara ihtiyaç var. Neden? Ülkemiz Suriye olmasın, Libya olmasın, Filistin olmasın için. Ey aziz kardeşlerimiz, ilimsiz, irfansız, kültürsüz, medeniyetsiz bir milletin geleceği karanlıktır. Din, iman, İslam, ilim, amel, ihlas, tebliğ, tevhid anlayış, bütün bunlar maksata ulaşmak içindir. Gayeye ulaşmak içindir. Allah'ın rızasını kazanmak içindir. Yoksa dünya kazanmak veya kaybetme yeridir muhteremler. Bizim ahiretimiz, akıbetimiz, geleceğimiz belli değil. Bu dünyadan tayin edilecek. Dünyada kişi yaşantısıyla, ameliyle ya cenneti kazanacaktır veya cehennemi kazanacaktır. Onun için Allahu Teala bütün insanlığın saadeti, selameti, huzur ve güveni için İslam'ı din olarak koymuştur. İslam bütün insanlığa kucak açmakta. Bütün insanlığın saadetini, selametini, huzur ve güvenini amaçlamaktadır. Ey aziz kardeşlerimiz, İslam bütün karanlık çağları aydınlatan bir nur ve tüm çağlara hükmeden bir nizamdır. Dolayısıyla muhterem kardeşlerimiz, İslam dünya ve ahiret saadetinin tek ilacıdır. Ama heyhat, içilmeyen ilacın, yaşanmayan dinin kime ne faydası vardır ki? Aziz kardeşlerimiz, insanoğlunun kurtuluş pusulası dindir. Çünkü İslam en yüksek medeniyet seviyesini, en güzel yaşam biçimini getirmiştir. Zulme karşı adaleti, zillete karşı izzeti, esarete karşı hürriyeti, düşmanlığa karşı dostluğu, birliği ve beraberliği getirmiştir. Onun için muhterem kardeşlerimiz, biz ümmet olmadıkça, birlik olmadıkça gaye ve maksata ulaşabilmemiz mümkün değildir. Gelin, ötelerden gelen bu ilahi çağrıya kulak verelim. Kur'an'ın çağrısına kulak verelim. Bu dinin hükümlerini hayatımıza hakim kılıp, Kur'an'ın gereğini, icabını yaşam sahasına koyalım. Yoksa muhterem kardeşlerimiz, dikkat ediyor musunuz? Evlatlarımız, yavrularımız bizden çaldılar, inançlarımızı çaldılar. Bugün sokaklarımız küfür seli haline geldi. Evlatlarımız vanici oldu, tinerci oldu, bonzayıncı oldu. Yavrularımızın geleceği perme perişan.
Çünkü neden? Anneler babalar gereken vazifesini evlatlarına karşı yapmıyorlar ki. Evlerde İslam yaşanmıyor. Her türlü ahlaksızlık, ilericilik, medeniyet, çağdaşlık adına hayatımıza hakim olmuş. Ey aziz kardeşlerimiz, cehalet alameti rezalettir. İlk önce bu cehaleti yenmek, ilim cihadına, ilim seferberliğine çıkmak lazım. Yani Müslüman, din nedir, iman nedir, İslam nedir, hak nedir, batıl nedir? Bunları bilmesi lazım. Amacını, gayesini, maksatını bilmesi lazım. Ey aziz kardeşlerimiz, ne dedik? Din insanoğlunun kurtuluş vesilesidir. Onun için dinde derin anlayış sahibi olmak lazım. Hakka giden yolda hedefe kilitlenmek lazım. Müslümanın gaye ve maksatını çok iyi bilip inanç ve din konusunda çok samimi, çok ciddi kararlı olması lazımdır. Ey aziz kardeşlerimiz, İslam dini ne dedik? İslah dinidir. Din Allahu Teala'nın kesin emridir. Öyle ki güneşte sohbet ediyorum muhteremler. Sohbetten çıktım, iki kişi caminin dışında tartışıyorlar. Biri diğer arkadaşına dedi ki, sus ulan dedi, çok affedersin yani kaba olarak onun söylediğini söylüyorum. Bu zamanda şeriat olur mu dedi. Bunu duyunca ben dayanamadım tabii, içeride beni dinlemişlerdi. Dedim ki ya muhterem, sen camide değil miydin, namaz kılmıyor muydun? Evet dedi. E peki ama bir kelime söyledin sen ya. Bu zamanda şeriat olur mu gibi. Dedim ya işte namaz kıldın, namaz şeriattır. Yani sen hem namaz kılıyorsun hem bu zamanda namaz olur mu? Oruç tutuyorsun değil mi? Tutuyorum dedi. Bak hem de diyorsun ki bu zamanda oruç olur mu? Sonra sordum ona, sen şeriat deyince ne anlıyorsun dedi. Şeriat Allah'ın emri, doğru yol. Ayet, hadis, icma esaslarına dayanan din kaidelerine şeriat denir tabi. Sen ne anlıyorsun dedim. Bak bana ne dedi arkadaşlar. Dedi ki hocam ben şeriat deyince şunu anlıyorum dedi. Hırsızın dedi eli kesilecek dedi. Bu bir vahşet değil mi dedi ya? Ha? Veya işte söylemeyelim falancı olunca dedi recmedilecek. Bu değil, ben bunu kabul etmiyorum. Dedim muhterem, yani sen şöyle mi demek istiyorsun? Yahu hep Allahu Teala'nın dediği olmasın. Biraz da bizim dediğimiz olsun. Arada koalisyon yapalım. Bunu mu demek istiyorsun? İslam'a girmenin şartı var. İmana girmenin şartı var. İmanın şartı altıdır. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kaza ve kadere inanmak mecburiyetindesin. O inandığın Kur'an haber veriyor bunları. Allah'ın emri bunlar. Ey aziz kardeşlerimiz, muhterem kardeşlerimiz. Ne dedik? Hakikaten ilimsiz, irfansız, kültürsüz bir milletin geleceği karanlıktır. Bizi biz yapan şey ilimdir, irfandır, kültürdür. Bir padişah tebdili kıyafet yapıyor, halkını ilim ve kültür yönünde denetliyor. Bir çobana geliyor, çobana.
Çobana diyor ki evladım, çobanlık hakkında ona ilk malumat soruyor. Ondan soruyor soruyor ona. Din nedir evladım diyor çobana. Çok dikkat edin lütfen. Çobana diyor. Din nedir evladım? Diyor ki din Allahu Teala'nın peygamberler vasıtasıyla kullarına bildirmiş olduğu emir ve yasaklarının cemisine din denir diyor. E nedir o emir yasakları? Efendim bunlar ef'al-i mükellefin de diyoruz. 8 şeydir işte. Efendim farz, vacip, sünnet, müstahap, mübah vesaire sayıyor. Peki evladım diyor, iman nedir? Efendim iman bir itikat, inanç ve tasdiktir. Yani teslim olmak, bağlanmak, güvenmek manalarına gelir ki imanın özü, ruhu imanın altı şartıdır. Ve buna kayıtsız, şartsız, şeksiz, şüphesiz inanmaktır. Peki evladım İslam nedir diyor. İslam Allah'ın emirlerine samimiyet ve ciddiyetle boyun eğip yasaklarından kaçınmaktır diyor. İşte şeriat nedir? Biraz evvel dediğimiz gibi şeriat Allah'ın emri, doğru yol, ayet, hadis, icma esaslarına dayanan din kaideleridir. Say bakayım evladım diyor 32 farzı. İşte sayıyor, teyemmüm şartı gidir, guslün farzı 3'tür, abdestin 4'tür, İslam'ın 5'tir, imanın 6'dır, namazın 12. Aferin evladım diyor. Buna bir kese altın veriyor. Ondan sonra geliyor değirmenciye. Değirmen hakkında ona malumat soruyor. İşte ne kadar un öğütür, bu taş nasıl döner? Ondan sonra bu soruları onlara sormaya başlıyor değirmenciye. Değirmenci hiç cevap veremiyor. E din nedir haberi yok, iman nedir haberi yok, İslam nedir haberi yok, hak var, bir şeyden haberi yok. Yatırın diyor bunu falakaya. Bunu gören çoban koşa koşa geliyor arkadaşlar. Aa, ilimsiz olmaz, irfansız olmaz, bilgisiz olmaz muhteremler. Vallahi eğer bu insanlar namazın ne olduğunu bilseydi, namazı, Allah'a kulluğun ne olduğunu bilseydi, bütün kainatı bir yere koysalar, namazı bir yere koysalar, namazı tercih ederdi. İmanı tercih ederdi. Mevla Teala buyuruyor, o kimseler ki imansız olarak buradan ahirete gittiler. Dünyada ne varsa hepsi onların olsa ve mislehu ma'ahu buyuruyor. Ve bununla bir misli daha olup da o da onların olsa bunları verseler, ya Rabbi bunları al da beni cehenneminden azat et, beni cehennemine koyma diye. Mevla buyuruyor asla onlardan kabul edilmez. Asla bunlar geçerli değildir. Ama Allah'ın Resulü buyuruyor, yahrucu çıkar minennar cehennemden kim? Men gâle la ilahe illallah. Nereden bilecektin sen besmeleyi çekip de geçeceğini? Bunu bir yemeğe davet edelim ya. Bir ziyafet çekelim bunu. Tamam dedi. Hazırlıklar yapıldı. Hocayı çağırdılar. Hoca nehrin başına geldi. Baktı ki sal yok, sandal yok, köprü yok. Dedi evladım nasıl geçeceğiz? Hocam ne diyorsun dedi ya. Sen demedin mi bir insan besmeleyi çekse ha, yürüyerek denizi geçer? E sen öyle mi yapıyorsun dedi. Öyle yapıyorum hocam. E çek de geç bakalım dedi. <laughs> Çekti besmeleyi, başladı yürümeye. Dedi evladım, Bin kere çeksem yine batarım. Nerede öyle itikat bende? Görüyor musun? Nerede öyle itikat bende? Muhteremler, bizim köyde bir nine var, nine. İlmi, kültürü, kıraatı da yok. İnanın bana, çok affedersiniz, hayvan hastalanıyor artık. Ne oldu ona? Tuz okutmaya getiriyorlar. O tuz okuduğu zaman hayvan şifa buluyor. Hastalanan gidiyor, ne yapıyor? O üfürdürmüş tamam. Şu itikada bak, şu inceliğe bak. Bir nine bir bulgur pilavı yapıyor. Bulgur pilavı lezzetinde nam salmış. Gençler ikide bir diyor ya şu nineye gidelim de bir bulgur pilavı yaptıralım. En son dediler ki ya nine bunun formülü nedir ya? Sen buna ne koyuyorsun ki? Ha? Bunu bizimkiler de yapsın. Dedi ki evladım bunun formülü ne biliyor musun? Ha nedir o? Ben dedi bunu yaparken besmele çeker, içine bir ayetel kürsü okur ve derim ki ya Rabbi lezzetini sen koy, yiyenlere şifasını sen ver ya Rabbi. Bunun diyor formülü bu evladım, başka bir şey yok. Ey muhterem, bugün evlatlarımız var ya dizi kültürüyle yetişiyor, moda kültürüyle yetişiyor, batı kültürüyle yetişiyor, besmele kültürüyle, Kur'an kültürüyle, ha, İslam medeniyetiyle yetişmiyor. Çok acıdır, yetişmiyor. Ne dedim? Bizim evlatlarımızı bizden çaldılar. Bir yere girdim, çocuğa başörtüsü alacağım. Kız çocuğum okuyor. Bizim cemaattan bir tanesi kızı etek alacak. Gözü takılmış mini etek. Yani diz kapağında çok üzerinde. Adam beni gördü, terlemeye başladı. Adam diyor ki yavrum bak olmaz. Gel işte şunu alalım, uzun etek. Uzatmayalım, ben köşeye çekildim, adam utanmasın. Bakayım hangisi, hanginin dediği olacak. İnanın bana var ya muhteremler, mani olamadı adam. O kız o mineti aldı gitti. Ne yapsın ben soruyorum size. Ne yapsın? Çünkü ey aziz kardeşlerimiz artık söz tesir etmiyor. Neden? Çünkü bugün televizyon hakim, batı kültürü hakim, okullar çocuklarımız aldatılıyor, zehirleniyor. Onun için evladına sofraya oturduğu zaman hiç değilse bir besmeleyi öğret ya. Besmele çek evladım de ya. Yemeğini yaparken onun içine bir tane Fatiha oku ya. Bir ayetel kürsü oku ey bacı, oku. Gözünle, yaşınla, duanla evladına dua et. Bu işin başka çaresi yok arkadaşlar. Bana ne kadar fetva zor, ne kadar insanlar geliyor, ne üzücü olaylar yaşanıyor biliyor musunuz? Anlatamam, söyleyemem. Onun için muhterem kardeşlerimiz, Allahu Teala şuurlu, takva sahibi kardeşlerimizin sayısını artırsın inşallah. Bu dine hizmet eden kardeşlerimizin sayısını artırsın inşallah. Bir dua edelim yeter işte bu kadar inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi. Bu evlenen kardeşlerimizin arasına sevgi, saygı, hoşgörü, muhabbet, birlik ve beraberlik ihsan eyle ya Rabbi.
Arkadaşlar amin çok cılız be. İnan bana çok cılız. Şimdi burada birimizin bak takva insanlar var. Birisinin amini var ya, sağlam bir amini. Hepimizi yani maksada ulaştırır. Ya sağlam amin diyelim ya. Şimdi adam dilenmeye geliyor, dikkat edin. Allah razı olsun 2 saat dil döküyor. Ya biz Allah'a dil döküyoruz, Allah'a. Bizim tarafımızdan kabul etsin diye. Öyle biz amin diyelim ki amin bari arşı titretsin. Bize bir şey yok ki arkadaşlar. Belki bu aminler sayesine paçayı yırtarız muhteremler. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin arasına sevgi, saygı ihsan eyle. Amin. Oh elhamdülillah. Ya Rabbi umduklarına nail eyle. Amin. Korktuklarından emin eyle. Amin. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün güzellikleri onlara da bizlere de nasip eyle. Amin. Ya Rabbi bizleri cehenneminden azat eyle. Amin. Ya Rabbi bizleri cennetinle cemalullahına müşerref eyle. Amin. Ya Rabbi hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Amin. Dertli kullarına devalar ihsan eyle. Amin. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi İslam alemine, Suriye'ye, Filistin'e, Irak'a, Çeçenistan'a, bütün İslam alemine, bütün kardeşlerimize fazl-ı kereminle yardım eyle. İslam'ı aziz eyle. Müslümanları galip eyle. Ya Rabbi dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Beytullah'ta yapılan dualar hürmetine kabul eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Aynı şeyleri Ya Rabbi burada amin diyen bizlere de nasibi müyesser eyle. Ya Rabbi evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı aileler nasip eyle. Hayırlı kocalar nasip eyle. İhlas sahibi insanlarla evlenmeler nasibi müyesser eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve eshabihi ve meşayihina ve haseten dualarımızın kabul olması için bu yeni evlenen kardeşlerimizin de mutlu, sevgi, saygı ve güzel bir ömür geçirebilmeleri için Allah rızası için lillahi teala Fatiha. Allah razı olsun.